Müminlere cihat şuuru nasip eylesin. İbn-i Dakikul İd Hazretleri de diyor ki rahimullah, El cihadu efdalul a'mal. Cihat amellerin en faziletlisi, en üstünü, en şereflisidir. Niye? لِأَنَّهُ وَسِيلَةٌ اِلَى اِعْلَانِ الدِّينِ. Çünkü dini ilan etmeye sebeptir. Müslümanlar cihad ettiği yere İslam'ı götürürler. Müslümanlar cihad ettiği yere dini götürürler. Ecdadımız öyle yapmamış mı? Kimi silah zoruyla dininden döndürmeye çalışmış? Yok. E dinde zorlama yok zaten, değil mi? Kime zorlama yok? İşte bu gavurcuklara zorlama yok. Ecdadımız bu işi ne güzel yapmış, değil mi? Bir yeri fethettiği zaman bir cami, bir tekke, medrese, zaten onları gören ister istemez Müslüman oluyor. O güzel ahlakı görünce. Demek ki dinin ilanı ve neşrihi, bir de dinin yayılmasına da vesiledir cihat. Ve ihmadil küfri ve dahdihi. Bir de küfrü söndürmek ve çürütmek. Cihatta Müslümanlar kazandı mı küfrün gücü kırılıyor. Onların ateşi, alevi sönüveriyor. Onların gücü çürümeye başlıyor. Allah Celle Celaluhu tekrar ecdadımız gibi, tekrar İslam'ın ilk zamanları gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya yirmi üç senelik hayatında cihattan geri kaldığı çok azdır yani. Geçen hafta burada okuduk değil mi? Hiçbir cihattan geri kalmak istemem ben diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama diyor geride Müslümanlar kalıyor. Ben gidersem onlar meşakkatli, ağır geliyor onlara. O yüzden cihattan geri kalıyorum. Yoksa hiçbir cihattan geri kalmazdım diyor. Allah Celle Celaluhu Efendimiz'e ne buyurdu? Ya eyyuhel müzzemmil kum feenzir. Ey örtüsüne bürünmüş Habibim, kalk ve insanları inzar et, korkut. Efendimiz bir kalktı ki daha da ömrü boyunca oturmadı.